Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi bir önceki videoda eFootball yirmi dördün en iyi kadrosunu seçtik. beş yüz kişinin ortak kararla verdiği, herkesin en çok beğendiği kadro. Dediler ki abi bir de bununla maç yap. eFootball yirmi dört kadro şampiyonuyla bugün maç yapıyoruz. Karşımızda Hüseyin Eskin var. Hesap güzel, kadro inanılmaz. Gerçekten dolu dolu. Hani Son, Beckham, Palmer, Haaland baktığında yeni Puyol'u çıkarmış. Hepsi var. Maldini eklenmiş. Kadro gerçekten can alıcı. Hüseyin'le maç yapacağız. Nasıl bir maç olacak ben de çok merak ediyorum. Bakalım bakalım eFootball yirmi dört kadro şampiyonu nasıl oynuyor? Ve maçımıza geldik. Haydi bakayım Hüseyin, göster kendini. Hocam şöyle sakin paslaşmalar. Yani yerden oyunlar böyle. Severiz abi. Aha, Fenerbahçe forması. Fenerbahçe kullanıyor diyen G S'ler, ortalık karışacak. Şimdi hocam Maldini ile direkt yerden pas oynadı lan. Hakan şöyle Costacurta, o da tekrar Hakan'ı gördü. Hakan şöyle oynadı Makele'ye. Bellingham yukarıda hocam Valverde. Valverde indi hocam Bellingham'a. Bellingham şöyle gördü baba Rume'ye. Rume dönmeden vurdu. İlk tehlikeli atak bizden geldi. Oynasın bakalım Maldini indirdik baba. Jude Bellingham, Valverde, Rummenigge bıraktı Vini'ye. Vinicius. Uf, çok inceydi. Şimdi Belo ile başladı. Son. Hocam şöyle Erling Haaland top. Hayır, kasmak yok. Bergomi Vinicius'u gördü. Valverde Bellingham'ı görmek istedik. Orada son çok tehlikeli. Sonu çok fazla ceza sahası tarafına da yaklaştırmamak lazım. Saliba. Şöyle başladık baba. Şimdi Hakan. Şöyle hocam Bellingham'a. Bellingham. Şöyle hocam Valverde'ye. Valverde'den Rummenigge'ye. Rummenigge vurdu. Kaleci. Çok ceza sahasına sokmuyoruz. Aslında tercihim sondan yana da olabilirdi ilk yarı. Neyse ikinci yarı bir bakarız. Baba Vinicius şöyle Costacurta direkt ayak koydu. Bizim Costacurta ben de varım dedi. Şimdi Bellingham. Bellingham'dan Hakan'a. Hakan geriye. Valverde. Makalele. Sever buraları. Aa, direkt. Şöyle hocam Saliba. Şöyle geldik. Oynadı baba Makalele'ye. Makalele'den Bellingham'a. Bellingham. Valverde. Şöyle Bergomi'ye. O da Valverde'ye. Valverde açtı. Geri geliyoruz. Devam devam. Erling Haaland hocam. Hükmüson. Aa, şurada kaçırdık. Direkt e, bomba vurmasın. Tamam. Çok tatlı kapattık. David Beckham. Güzel orta gol getirir. Gönder Hüso. Yapıştır hadi. Herkes altı pas aldı. Sever. Sever. Şimdi hocam Rummenigge. İndirdik baba. Aa, çok kötü yere pas. Valverde bıraktı Vini'ye. Vini Rummenigge'yi. Oo, Van Dijk. Bizden biri var mı hocam? Son. Saliba. Hop Bergomi ile aldım. Rummenigge bıraktı Bellingham'a. Bellingham'dan Valverde'ye. Of.
Adam direkt birebir baskı yapıyor. Oyuncuların hepsinin işte doğru bölgede oynamasının faydası bu abi. Bergomi bıraktı Bellingham. Şimdi Valverde. Tekrar Belo. Belo'dan Hakan'a. Hakan şurada gördü baba Vinicius'u. Vinicius direkt Makale geldi, bastı aldı abi. Peki Saliba in aşağı kardeşim. Maldini. Aa, kötü pas. Haaland'a doğru baskı gelir mi baba? Oynadı. Tuttuk. Bomba gelebilir. İnanılmaz bir deneme. Direkt. Helal İso. Tamam. Çık tacı, çık çık. Güzel oldu. Şöyle hocam Costa Curta'dan Hakan'a. Hakan. Aa. İşte derin çizgi verince bazen unutuyor insan bek şeye, defans ortaya derin çizgi verdiğini. Valverde, Bellingham, Hakan Çalhanoğlu. Hakan Vinicius'u gördü. Vinicius indi. Ah be Costa Curta. Güzel bir taç organizasyonu gelse güzel olur. Ama dediğim gibi bombacıyı benim santrfor'a çekmem lazım. Şöyle Costa Curta hocam. Hakan güzel orta gol getirir. Vinicius vuramadı. Makalele. Makalele her yerde ya. Farklı bir seviye. Hocam Makalele aldı Bellingham'a. Bellingham pas atmak istedi, geriye doğru olmadı. Son. Haaland kaçar mı? Bergomi de hızlı. Bergomi. Ama kötü pas. Çok kötü pas. Haaland boşta kaldı. Kaleci Schmeichel. Birbirimizi çok fazla zorluyoruz böyle tatlı tatlı. Severim abi böyle rakibi. Şöyle hocam Beckham. Yine herkes altı pasa çekti. Haaland falan var. Haaland'a gelmesi güzel olmaz. Şöyle hocam. Rummenigge indi aşağı baba Vinicius'a doğru. Vinicius'la gidiyoruz. Valverde de var ileride. Şöyle hocam Valverde'ye geçer mi? Çok çizgide korudum. Yapma be. Offside'ı da çok takip ettim aslında. Ha. Çok uçta olmuş. Şöyle geldim baba. Vinicius'u buraya çektim. Rummenigge'yi buraya çektim. Saliba. Gel baba Valverde. Bellingham. Şöyle gördük baba. Hakan. Hakan'dan Vini'ye. Rummenigge. Gene offside. Offside olmasa faul aldıydık. Çok güzel defans yapıyor. Aa, ilk defa pres yaptım ha. Oy! Helal lan. Kanatlı oynayasım geldi ha. Helal, aferin Hüseyin. Çok güzel goldü. Hocam takımı ben hücuma çekeceğim. Biraz geride kaldık. Dizilişimiz biraz kapalı da kalmış olabilir. Makale, Bellingham, Rummenigge'ye doğru. Şöyle Valverde'yi çektik babacım. Saliba bıraktı Makale. Jude Bellingham. Hakan. Hakan. Şöyle Vini'ye doğru.
Oo, Burak Yılmaz'a döndüm. Kaç kere offside'a düştüm lan.
Geldi Makale'ye. Makale bıraktı Saliba'ya. Saliba'dan Hakan'a. Hakan Bellingham. Bellingham'dan Valverde'ye. Vel aha. Şimdi hocam Rummenigge'ye. Bıraktı Bellingham'a. Rummenigge vurdurmadılar. Şimdi hocam Makale Haaland indirdi. Kötü bir durum olabilir. Son saniye golü yemeyin.
Son saniye gol yemeyin. Halattan sağ ayak yemeyin be oğlum. O çok garip oluyor işte o son saniye. Hiçbir oyuncuyu tutamıyor. Helal Hüseyin lan. Attın yemin ederim. Şimdi diziliş değiştireceğim. Şöyle oyun planına geldik babacım. Diziliş değiştir dedik. Hatta direkt şuradan değiştireyim. Şunları kanada almak istiyorum. Şunu da kanada almak istiyorum. Şuraya hocam bir son alalım artık. Son lazım. Valverde'nin yerine Valverde kalsın mı? Kanat oynayacak kimsem yok. Bari Valverde kalsın. Sağ kanatta Valverde. Bellingham tek taraflı oynasın. Daha açık bir takım olsun. Yapacak bir şey yok babacım. İkinci yarı toparlarız belki ha. Şimdi Makelele, Bellingham. Şöyle ah be Puyol. Şimdi Bellingham'ı çektim baba. Saliba. Bizim çocuklar. Rummenigge. Şöyle geldi Maldini'ye. Maldini'den sona. Son. Ya. Şimdi Nedved. Bizim çocuklar haydi. Saliba ile geldik babacım. Rummenigge. Şimdi son. Vurdu direkt. Costacurta bıraktı Nedved'e. Nedved'de kaldı. İçinden de geçmedi ha. Açtı ortayı. Bergomi son. Şöyle abi Vinicius'a doğru Vinicius. Hop alamadık. Şimdi Makelele geldi baba. Saliba burada. David Beckham son. Oğlum bizim çocuklar, bizim defans şu an yok ha. Bizim defans aldığını yiyor. Allah'a esirgesin. Hüseyin bekliyor. Hadi bakalım. Şimdi hocam Makelele vurdu. Saliba son. Geldik baba Makelele'ye. Makelele hocam Vini'yi atmadım lan. Direkt yanındakini attım ben ama. Beckham kanatta. Ulan benim Beckham'ım niye silindi ya? Çok güzel kanatta duruyor ya. Hocam Rummenigge şöyle gördü Vini'ye. Vini Valverde'yi gördü. Valverde çekti. Vinicius gidiyor. Vinicius Bellingham. O da Vinicius'a. Vinicius. Vinicius. Nasıl kaçırdım be? Şimdi bir daha. Hocam Bergomi bıraktım. Yapma lan. Heh. Şimdi Makelele bıraktı Bellingham'a. Bellingham, Rummenigge. Kasma la. Orada kasmamalı kanka. Şimdi son. Haaland. Hocam Maldini. Doğru yerde doğru adam. Jude Bellingham. Bellingham'dan Vini'ye. Vini'den sona. Son. Bizimki ayak koymadı şu an. Şöyle geri çektik baba Costacurta. Makelele. Ya onu tutsanıza. Bizim defans Allah'a emanet. Şöyle geldik hocam. Değişiklik zamanı. Haaland'ı buraya çektim. Şunu şuraya aldım. Burada Muhammed Salah'ı aldım. Bellingham'ın yerine biraz daha ofansif Cruyff'u aldık. Zaten defanstan bir beklentimiz yok. Defans hepsini yediği için bizim orada yapacağımız şey artık hücumda gol bulabilmek. Şöyle geldik babacım. Erling Haaland indiriyorsun kardeşim. Shevchenko. Shevchenko'dan sona. Son kastı. Şuralarda kasma bak. Burada kas anasını sattığımın oyunu. Burada kas. Oyuna çok agresifim şu an.
Haaland bıraktı Salah'a. Salah şöyle gördü baba Shevchenko'yu. Shevchenko. Dördüncü offside. Şöyle Muhammed Salah Cruyff'u gördü. Cruyff'tan Haaland'a doğru. Erling Haaland, Erling Haaland vurdu, iki bir oldu. Sonunda ya. Allah razı olsun ya. Çocuklar siz gol atar mıydınız ya? iki birlik skor. İyi var, en azından atabildik yani. Kırabildik onu. Şu an oradayım yani. Cruyff'u çektim geri hocam. Leo, Shevchenko çift baskı yapıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Kaybedecek bir şey kalmadı. Haaland hocam, Salah gidiyor. Salah bombayı vurdu kaleci. Yapma be. Bergomi indir baba. Salah hoca bitirme. Ah be. Eline sağlık İso. Güzel maçtı. Atamadık. Biz atamadık, Hüseyin attı. Ya maçın özeti buydu. Tatlıydı, iyi oynadık. İkimiz oğlum yüz yetmiş üç pas yapmaya çalışmışım ya. Anasının nikahı gibi pas yapmışım da ilk yarı kısır kaldık. Xabi Alonso'dan dolayı çok fazla defansta açık verince patladık. Hüseyin de kaliteli. Elimize kolumuza sağlık. Çok çiçek maçtı. Güzel bir maçta da artık eFootball yirmi dört'e veda etmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.